Konuşmayacağım.
<laughs>
Konuşmayacağım.
Neden?
Öyle.
Küstün mü?
Küstüm. Konuşmayacağım. <laughs> Konuşmayacağım. Ne çekti? Oo, o yok. Günaydın. Hava güzel. Tost yapıyorum bak ellerimle. Senin yapacağın işleri ben yapıyorum. Sen anca yat. <laughs> Gerçekten güzel. Evet. Tostları yapıyorum. Patates, peynir, ekmek, zeytin öyle. Bugün böyle. İşinize gelirse. <laughs> Kübox mu yoksa torbaya mı koyalım?
Torba yeter ya.
Yani. Yani. Çıkalım bakalım birazdan da. Hava güzel. Çocuklara da değişiklik olsun biraz. Hep evde, hep evde. İyicene şeye bağladılar. <laughs> Spiderman'e. Hayali kahraman yetiştiriyoruz evde. Tostların güzelliğine bak be kardeşim. Kim böyle yapar? He, bu iş sanat, sanat. Yaptığım her iş sanat mübarek. Yani ressam olacak adammışım da. Ne?
Niye bana bakıyorsun söylerken?
Öyle canım şimdi. Ötekiler aslında ötekileri yapacaktım ama yemezler diye. O ekmekler bayatlamış.
Ben ha. Niye geçen yedim ete?
He.
Neyse. Başka ekmek de yok.
Bir tane yapacağım. Nasıl yok? Almadık mı dün? Niye almadık dün? Yani.
Tost ekmeği var.
Dün yüz liralık alışverişten ekmek yok.
Evet, yok.
Aferin sana.
<laughs> Niye sadece bana, sen benle değil miydin?
Gerçekten aferin. Aç bakayım. Tost ekmeği almakta kafanıza normal ekmek gel almak gelmiyor aklınıza. Ben ne bileyim evde var diye. Evde miyim ben kaç günlerden beri? He? Yani ne diyeyim yani? Çok sinirlendirme şimdi beni. Yani bunlar da yenir de.
Herkese günaydın canlar. Evet, gördüğünüz üzere Özgür sabah sabah bayağı bir hazırlık yaptı. Ve şimdi evden çıktık. Bakalım yol bizi nereye götürürse. Ben bir yer söyledim ona, orası da iyi. Hem kalabalık olmuyor hem göl kenarı. Yani ben oraya gitme taraftarıyım ama göreceğiz. Onun dışında bugün sabah sabah zaten bir Şok yaşadım. Ben bu gece saatler ileri alınacak zannediyordum. Meğerse dün akşamdan bugüne olmuş. Normalde Türkiye ile biliyorsunuz aramızda iki saat vardı. Şimdi yine bir saate düştü çok şükür. Çünkü iki saat bayağı bir fark ediyor. Yani düşünün, ben burada saat yedi buçukta video yüklediğimde Türkiye'de aslında dokuz buçuk <laughs> oluyor. Hesaplayamadım. O yüzden bir saat bayağı, yani iki saat bayağı fark ediyor. Bir saate düştük gene. Çok iyi oldu. Bu arada akşam saçlarımı boyadım. Bugün bir şekle sokamadığım için böylece toparladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir pazar, yollar bomboş. Ee, ve saat şu anda on, yani on bire yirmi var. Yollarda kimse yok. Yani pazar günleri genelde yollarda kimse yok. Çünkü pazar günü artık herkes dinlenmeye çekiliyor. Haftanın yorgunluğunu atmak için. Bu arada geçen, dün videoda işte öyle konuştuktan sonra <clears throat> sarı papatya video sonra, video demişim, yorum sonradan yok oldu. Bilmiyorum, YouTube'da bu aralar yine bir sıkıntı var. Yorumlarınızı görüyorum, üstüne basıyorum, sonra diyor ki yorum yok. Neyse, e, demiş ki Avusturya'da bir anne kız var. Biliyorum kendilerini. Bir tanesi Akif Rümeysa, bir tanesi de şey e, sohbetli tarifler. İşte onlar devamlı geziyor e, vesaire diyerekten yazmış. Evet geziyorlar ama şöyle bir şey de söyleyeceğim. E, Rümeysa ve Nare abla diyeyim benden çünkü bayağıcı büyük. E, ikisi de Karenz'de, yani çocuk şeyinde. Ne denir ona?
İzninde.
Çocuk izninde. O yüzden e, ikisi de çalışmadığı için ve meşgale olmadığı için tabii ki de gezebilirler yani. Öyle olsa ben de gezerim ama dediğim gibi çalıştığımız için, çalışmaktan ondan sonra eve gelip de onu bunu yapayım demekten maalesef ki e, fırsat bulamadığımız için biz o kadar gezemiyoruz. Ama ben de mesela bütün gün evde olsam, çocuk izninde olsam vesaire olsam ya da çalışmıyor olsam ben de her gün fıldır fıldır gezerim yani. Ona hiçbir itirazım olmaz. Böyle. Şimdi mazot almaya geldik.
Fazla almayacağım. on beş lira, on beş liralık alacağım.
Alamayacağız. <laughs> Yani fazla mazot alamayacağız.
Tamam dur bir iki dakika, eve gidince yiyeceğiz işte.
Test yaptım.
Ters mi gidiyoruz?
Evet.
E, eve gitmiyoruz mu?
Öğretmenim.
Allah Allah.
E ne yapayım şimdi, annen gezmek istemiyormuş.
Laza söylüyor.
Daha çocuk dışarıda cips yiyecek.
Ya dışarıda yiyecek, kırık döküyor. Değil mi oğlum? Evde kırık döküyor diyor, değil mi bu?
Ama burada gideceğim.
Tamam oğlum, tamam, başka yere gidiyoruz. Eve gitmiyoruz. Şiparın önünde yiyeceğiz. Tamam mı? Olur mu?
Ya da bu arabayı aldığımız yerde yeriz. Arabaların üstüne otururuz yeriz.
Hayır.
Ayıp değil mi oğlum?
Evet. O benim. O funda. Hayır.
Evet, Özgür'ün en sevdikleri.
Yani arabayla neyse de kamyonda da önüne çıktığın zaman sinir oluyorsun. Bir şey de yapamıyorsun. Korna da öttüremiyorsun.
<laughs> Çünkü korkarlar yere düşerler.
Yasak çünkü.
Yasak tabii.
Yapmış.
Polis değil. Evet arkadaşlar, herhalde bisiklet e, turu mu var?
Festivali var herhalde.
Festivali mi var? Bilmiyorum ama bayağı şey her yerde. Bir de böyle her yerde yol kenarlarında gördüğünüz gibi duruyorlar. Ee, bir de polisler var çok. Yani bisiklet şeyi var herhalde.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Evet bakın Tenere'ye ev yapmış. Ne kadar güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, buraya geldik. Gördüğünüz üzere çok güzel burası. Böyle gölü var. Çiçekler açmış. Burada önceden mangal yapılıyordu. Ama <laughs> evet Mete. Ne oldu Mete? He?
Burası iyi duruyor. Hem güneş daha, daha iyi.
Tamam.
Obamızı buraya kuruyor.
Ovanızı oraya mı kuruyorsunuz?
Evet. Gel
Artık ben sandığımı olalım.
Gel bakalım. Gel arabadan alalım.
Evet, şöyle göstereyim size. Böyle aşağı inebiliyorsunuz. Tabii şu anda bayağı bir şey ama çok güzel. Ama bu taraf tabii şey olduğu için biraz serin daha. Önceden dediğim gibi burada mangal yapılıyordu. Ve e, yani buraya geldiğinizde yer bulmak imkansızdı. Wow, top mu buldun? Wow.
Anne bak sus.
<laughs> Evet, Metehan top bulmuş. Annem.
Bak ben ne onu?
Ne oynayalım?
Bak bak böyle onu da.
Tamam, birazdan, tamam mı?
Ana onda.
Tamam buldum.
Vay vay.
Anne onun karnımı burada koy.
At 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 bakayım.
Hadi at.
Kalede Yaşar var. Yavaş vur. Ama suya vurma ha.
Evet.
Gel bu tarafa doğru. Ayağınla işliyor.
Ayağınla istiyor. He.
Ha. Bana doğru ha.
Bekle.
Hadi.
Aa, yoruldun mu?
Ee, bak.
He. Huu.
<laughs>
Oha! Ben daha iyi oynuyorum.
Bak bak bak. Bak sen bunu kaydırabiliyor musun?
Evet.
He?
Evet biliyorum.
Hadi yap bakalım. Ayağını.
Oğuzhan azıcık geri kaç da.
Bekle. Ha, olmadı.
He.
Ee!
Hadi. At bakalım Metehan.
Atamıyorum.
Hızlı vur.
Nasıl?
Hızlı vur. Güçlü vur.
Oha.
Oha.
Oha, bu ne ya?
Hadi.
Yavaş.
Gol attı.
Tamam ya.
Çekiyoruz. Mete nereye geldin? Pikniğe mi?
Hadi.
Aa, beğendin mi? Ne?
Tuz almadım.
Ben döktüm tuz ama patateslere döktüm.
Nereye döktün? <laughs>
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz kimse yok.
Önceden yer bulamazdım bu saatte böyle havada.
Bunun az ilerisinde mangal yakılıyor normalde. Yani bir sene izin veriyorlardı, bir sene izin vermiyorlardı. Gene izin yok herhalde.
Hayır, komple yasakladılar.
Çünkü neden? Çok pislik bırakıyorlar.
Evet.
Devlet de haklı. Bir de hep yabancı zaten mangal yakıyorsa ya Türktür ya Yugoslav'dır. Yani hep bizim kökenlere yakın milletler yapıyor bunu. Çöpleri bir bırakıyorlar maşallah. Yani ben olsam ben de kızarım. Sonra yasaklıyorlar işte. Bir daha böyle anca mangal yapmadılan, yap, yapılmayan yere geliyorsun. Zaten bu, bu bölgede ben iki yer biliyorum sadece mangal yakıldı.
Al bakalım.
Orada mangala çıksa
Al.
yer bulamazsınız. Çok erken gitmeniz lazım. Yani şimdilik biz bir şeyler atıştıralım. Daha sonra görüşürüz.
Yapıyor.
Mete yiyecek mi? Bakmaya buraya.
Anne bak.
<laughs> Geç bu tarafta oyna.
Ya.
Bak şimdi güzelle bak bak bak. Bak burada geleceğim demesi lazım bak. Bak bak ısırma bak. Atmıyoruz bunu, dur.
Dur. Ben ben sen katıyor.
Ha?
Ben sen katıyor.
Böyle kaç
Ben sen
bak bak şöyle bak. Böyle.
Oha!
Tamam.
Ee, bak. Bak küçük
Al sen ben bir şey yapma.
Bak bu.
İyi bir şey düşme Mete bak ha.
E yani çok sallanıyor.
Bak sakın bak.
Bak.
Bak bak sakın bak atma. Atma sakın tamam mı bak.
Bak naneye nasıl geliyor kadın, gördün mü?
Ben de istiyorum.
Sen de mi istiyorsun? Hadi o.
Evet. Ben de istiyorum ondan.
E sen onu yapamazsın ama. Bak nasıl gidiyor. Gördün mü?
Bak anne yapacağım.
Evet.
Bak anne kızıyor. Oha!
Hı, ne oldu Mete?
Bak küçük yapıyor.
Tamam.
Ne oldu? Yavaş, babanın kafasına değil.
Ayağını çekiyor.
Ya suyun içine gireceğiniz bakalım hangi?
Evet, hanginiz girecek çok merak ediyorum.
Oha! Biraz oldu. Ben dur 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 dur.
Ne? Wow.
Allah Allah. Ben dur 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 dur. Bak ben biraz yapıyorum.
Ya ne yapacaksın onları ya?
Atıyorum.
Atıyorum.
Gel. Bak öyle gidiyor bak. Gel. Gel. Abi abi.
Anne çeksene.
Atıyorum.
Vallahi.
Yavaş.
Rot istiyor, rot. Tamam. Hadi atıyorum. Kim yakalarsa. Atıyorum yukarı at.
Baba.
Özgür pembe. Pembe mi?
Baba.
Gel Mete, Mete çabuk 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 çabuk.
Mete.
Hangi pembe?
Oh.
Rot. Oo, Mete yavaş yavaş Olsan. Alo. <laughs> Ne oldu? Hangi Farbe dedin sen?
Aa tamam ben oldum.
Ayakkabında rot var ya.
Ayakkabında rot var bak.
Aa.
Hayır Ron değil biz şey.
Aa, siz o benim akıllı alır.
Evet.
Ama
Koş hayvan ona. Yağ verirsin. Heh, at. Heh.
Tam sırtına.
Tamam atacağım dur. Ağaca doğru gidiyoruz.
ben bir tane daha alacağım. Ha, bir tane burada. Bir tane buldum.
Hı.
Sonra bir tane ne bulacağım? Bakıyor. Bak. Nasıl oldu? Ama çok güzel
Tam önümüzde bisiklet yarışı var.
Bisiklet yarışı var. <laughs> Biz de katıldık.
Ama şu anda evet şu an gözüküyor bakın. Yani bunları geçmemiz de imkansız. Tın tın gidiyoruz.
Evet, evet. Zaten gidiyoruz işte.
Birisi
Keşke öteki yoldan gitseydi.
bir tanesinin bisikleti
Bisiklet gitti. Dayanamadı galiba.
Patladı mı?
Ya Allah, zincirde bir sıkıntı var.
Eyvah.
Aldı.
Evet, geride kaldı. Maalesef.
Haklı.
Kaç numarasın sen? Ha, yaptı.
yazıklar.
Aha millet bizi bekliyor. Karşılamaya bak yani.
Ronaldo
Bu tepeyi de çıkmak yani bisikletle. Evet, bin, bin metre olmuş burada.
Bin metre.
Bakın.
Herkese merhaba. <laughs> Şampiyon olacağız biz.
ne düşünüyor acaba bunlar?
Bana ne yaptın? Bana ne sana al?
Herkese el sallıyor.
Evet, artık öbür bisikletçiler yamulmuş. Bakın bu, bunlar pes edenler.
Evet.
Ondan.
Bravo! Şampiyon Fenerbahçe!
Evet, polisler her yere ışıkları kapatmışlar. Ve e, bisikletler geçiyor. Evet, bu garibim arkada kalmış.
İnşallah kazanır.
<laughs>
<laughs> Biraz zor ama. Böyle bekliyoruz birkaç tane ambulans. Her yeri polisler şey yapmış zaten.
Dun dun dun.
Böyle gördüğünüz gibi böyle aktiviteler içinde polisleri e, şey yapabiliyorlar yani.
Aha bir tane daha.
Abi bu kestirmeden geldi herhalde.
Hayır, o başka yere döndü.
Hayır, o da yarışmacı.
Hilelik yapıyor. <laughs> Evet.
Polis görmüyor.
Bekliyoruz.
Polis görmüyorken dediğim dedi.
Evet, polisler şeyler. Evet, geliyor. İki parça parça geldikleri için.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bakın. Maşallah ne hızlı gidiyorlar var ya.
En az kırk elli ile gidiyor şu an onlar.
Gerçekten yani.
Bize olsa radar cezası yazarsınız. Yazsanız bunlara da.
Bak arkasından siviller, şeyler.
Bak.
Yok, şuradaki Audi'yi alacağım ben şimdi.
Yeah.
Alayım mı Mete?
Evet.
Arabaya binerken başına geleceğini biliyorsun değil mi sonra? Niye bizim arabamız var ya Metehan? Audi almayacaktık hani.
Orada olur.
Oğlum bu havada <laughs> eldiven mi giydin?
Nereden buldun eldiveni?
Ama ben Audi alacağım.
Alacağım ben şimdi. Dur iki dakika sonra Audi alacağım. Tamam mı? Para var mı?
Vay bu sürü var. Ben dedim.
E ver o zaman da o bir sürü paradan da ben al- alayım bir tane Audi.
Bir tane para var.
Bir tane para var. Bir tane parayı olmaz.
<laughs> Ama benim para yok. Ben daha küçüküm.
Evet, <laughs> ben daha küçüküm, bende para yok.
Eşine gelince ben büyüdüm diyorsun, işine gelmeyince ben daha küçüğüm. Öyle gibi.
Daha neredesini buraya çekmişler.
beş lira.
Bakın şu güzel. yirmi yedi bin liraymış.
İçeride küçük Audi alalım.
Yani bana araba almak istersen böyle bir Audi alabilirsin.
Alırım ya. Otomatik mi?
Otomatik galiba.
Onu alalım.
Evet, yok bu vitesli.
Kaç yazdığı belli değil. A üç mü bu? üç galiba.
Vitesli A üç Sportback.
Hmm. Güzel. O sekiz.
Bunların hepsi A üç. Bak şu da güzel. Evet. Gel Mete.
Altı bu. Zeynep.
Bak bu da güzel.
Güzel güzel.
Kaç para?
seksen bu.
S-Line. S-Line.
İşte ben böyle arabaları seviyorum. Mete de bana benziyor.
Aa bak. İyi. Five.
Ben böyle araba.
Evet canlar, biz eve geldik ve bu arada şaka maka saati iki yapmışız. Sabah saat onda çıktık sanırım. Ay Allah Özgür.
Ne oldu lan?
Her yer şey.
E ne yapayım? Ne yapayım?
Şimdi şunları bir çıkartalım.
Çıkar.
Bunlar yenir.
Zaten çoğu yenir, yenir yani hiç.
Yani yemek yapmayacağım bugün. Tostlar yensin. Buraya koyayım. Elma. Cips. Burada da patates var. Yani iyi oldu, değişiklik oldu. Çocuklar bayağı yoruldu. Özellikle de Mete artık <laughs> koşamamaya başladı. Yani artık koşamamaya başladı yani.
Bayağı yorulduk ya, biz de yorulduk.
E, temiz hava bir de. Yani.
Mete'yle ben çok güzel piştim.
Evet. Şunu da çıkartalım.
Ay Allah sana şükür.
Yemek yapmayacağım daha çünkü Özgür sabahtan bayağı bir tost yapmış. Ee, onlar var.
Bekle.
O yüzden hiç yemek yapmaya da gerek yok. Bunları hemen yerine yerleştireyim. Bugün öyle. Şimdi zaten birazdan e, ben saçlarımı takacağım. Çünkü salık bırakamıyorum. Uzun şekilde yapmayacağım bu sefer. Sadece e, boşluklarım dolsun diyerekten şey yapacağım ve kısaltacağım. Çünkü uzunla zaten devamlı toplamak zorunda kalıyorum. Ee, o yüzden onları hallederim ama ona yeni bir vlog başlatırım. O sen şunları al balkona koy dedim düzgünce.
Tamam, bekle.
Yani dünkü gibi değil. Böyle bizleri bugünle izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bugün böyle bir vlog oldu. Umuyorum ki beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.